bin iki yüz elli yedi veya bin iki yüz elli sekiz senesinde Söğüt'te doğan Osman Bey devletin kurucusu olarak kabul görmektedir. Biz bu videoda onun aşiretin başına nasıl geçtiğini ve amcası Dündar Bey'i neden ve nasıl öldürdüğünü anlatacağız. Ertuğrul Gazi öldüğünde üç oğlu hayattadır. Gündüz, Savcı ve Osman Beyler. O kardeşleri arasında en küçüğü olmasına rağmen atılganlığı, savaşçı olması ve liderlik karakteri gibi özelliklerinden dolayı ön plandadır. Aynı zamanda Osman babasının sağlığında vekilliğini yapması aşiret reisine seçilmesinde etkili olmuştur. Abileri Savcı ve Gündüz ise onun yanında yer almışlardır. Osmanlı tarihçileri de Ertuğrul Gazi'nin vefat ettiğinde Dündar Bey ve Osman Gazi arasında kimin lider olacağı hususunda ikilik çıktığını belirtirler. Ertuğrul Gazi'nin kardeşi Dündar Bey yaşı epey ileri olmasına rağmen aşiretin yeni reisi olarak görülmüştür. Fakat gaza faaliyetleriyle ünlenen Osman Bey de aşireti tarafından tutulmaktadır. Halkın Osman Gazi'ye bağlılığını gören Dündar Bey, Osman'a itaat edip beylik iddiasından vazgeçmiştir. Böylece Osman Gazi hem amcasını hem de abilerini hükmü altına almış oldu. bin iki yüz seksen sekiz bin iki yüz doksan dokuz yıllarında Osman Bey'in fetih politikasının aniden değişimi Dündar Bey'in eleştirilerine yol açtı. Bilecik Tekfur'una yardım için sefere çıkan Osman Gazi yerine vekil olarak amcası Dündar Bey'i bırakmış, dönüşünde ise Bilecik Tekfur'una kırılmış, araları açılmıştı. Amcasına Bilecik Tekfur'unu yakalatmak istediğini söyledi. Bunun üzerine Dündar Bey, öte tarafta Germiyan ulu düşman, bu taraf kafirlerin hepsi bize düşman. Bilecik'i kendimize düşman edersek bize duracak yer kalmaz demiştir. Bu sözler üzerine Osman Gazi hiddetlenerek doksan yaşının üzerindeki amcası Dündar Bey'i okla vurup öldürmüştür. Kimisi onun amcasının sözlerine içerlendiğine, kimisi ise Dündar Bey'in Osman Bey'in güçlenmesine engel olmaya çalıştığı için öldürdüğünü söylerler. Sonuç olarak Osmanlı Hanedanı arasında ilk kan bin üç yüzlü yılların başında böyle dökülmüş oldu. Dündar Bey'in mezarı Köprühisar'dan Çakırpınar'ına giden yolun kenarındadır. Videomuzun temel kaynak malzemesi Erhan Afyoncu'nun Sorularla Osmanlı Tarihi adlı kitabı ve Necdet Öztürk'ün Gazi Padişahlar adlı eseridir. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin kuruluş tarihiyle ilgili olarak Halil İnalcık'ın Devlet Tarihi serisinin ilk cildine bakabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.